Ben Koray Kodal. Herkese buz gibi bir İstanbul sabahından merhaba. Yanımda da yeni Renault Captur var. Meşhur CMF-B isimli Renault'un Clio'da da kullandığı platform üzerinden yükselen ama Clio'dan çok daha farklı, çok daha dinamik ve güçlü gözüken bir Captur'la birlikteyiz. Bir önceki nesilde, ki bu ikinci nesil, bir önceki nesilde acaba hani Clio'nun biraz daha yükseği mi? İşte tam da crossover gibi değil, tam da SUV gibi değil. Bir arada kalmış bir tasarımdı ama artık şimdi yanında da şöyle tam olarak durayım. Gayet yerden yüksek duran, kaslı duran ve modern gözüken bir otomobille, bir gerçekten crossover gibi hissettiren bir Captur'la birlikteyiz. Captur Clio ile aynı platformu paylaşıyor olabilir, aynı motor ve şanzımanları da paylaşıyor olabilir ama kişiselleştirme anlamında da arayı açıyor biraz. Çünkü bu gövde renginden farklı olan tavan seçenekleri, işte ayna kaplamalarıyla birazcık daha insanlar daha hobilerine uygun bir otomobil olarak bunu görebilirler. Biz de bu ormanlık alanda aslında bunu çekme sebebimiz o. Yerden çok yüksek değil ama buraya rahat bir şekilde girebiliyoruz ve bu dekora da bence çok yakışıyor. Dediğim gibi bir crossover sınıfı üyesi olarak. Oldukça iri farlarla karşımıza çıktı. Bu olduğundan daha büyükmüş gibi gösteriliyor otomobili. C şeklindeki farlar artık Renault'un marka imzası. LED aydınlatmaları var. LED farlar, LED aydınlatmalar ve LED stoplar standart olarak geliyor. Öndeki tasarım benim ne kadar çok hoşuma gittiyse arkadaki birazcık daha fazla hoşuma gitti. Genellikle otomobillerin ön tasarımına çok önem verirler. Arka tarafta işi birazcık daha savsaklarlar gibi geliyor bana. Captur'da böyle olmamış. Arka tarafta çok özenli. Onu da birazdan göstereceğim. Daha iri gözüken bir ön panjurumuz var. Logonun da yanına geleyim. Logo çok büyüdü. Şöyle bir karış logomuz var. Renault'un tırları var ya, onların logosunu anımsatan bir boyutta bana sorarsanız oldukça iri gözüküyor. Hava dediğim gibi girişleri de yine bir öncekine göre çok daha büyük ve modern gözüküyor. Renault Captur 4227 mm uzunluğunda ve 2639 mm dingil mesafesine sahip. Bu da bize B segmenti crossover'ları işaret ediyor rakipleri arasında ki ortalamada olduğunu söyleyebiliriz boyutlarının. Toplam uzunluğunun tabii ki bu kısa olması şehirde de rahat hareket imkanı sunuyor ki bizim bu ağaçlık alana girmemizde de bu kısa boyutlar büyük avantaj sağladı. Yanına ilerlemeden önce çok iri farları olduğunu söylemiştim ya, otomobilin yanında da oldukça fazla yer kaplıyor. Burada LED logosunu da görüyoruz. Farların yan taraftan da görülüyor olması otomobilin silüetini tamamlamış bana sorarsanız. Bu geniş çamurluk yuvalarını doldurmak için 18 inçlik jantlar yeterli olmuş. Daha küçük jantlar alınırsa burası birazcık boş hissettirir. Onun için bence tam kararında olmuş. Yanında oldukça iri yan aynaları görüyoruz. Ve en çok merak ettiğimiz ise tabii ki içeride görüş açısı nasıl olacak bu kadar büyük aynalarla. Gene de kapı üzerine konulmasıyla en azından çapraz görüş açıları korunabilmiş. Burada da bir kelebek camı kullanarak Çapraz görüş açıları da gözetildiğini söyleyebiliriz. İri kapı kolları var. Ön tarafta anahtarsız girişin düğmesini de görüyoruz. Eldivenle bile rahatlıkla elimiz içerisine sığıyor. Clio'da kapı kolları arkada C sütununa aslında gizliydi ya. Belki Captur'da da sportiflik anlamında bir sonrakinde bunu düşünebilirler. Arkaya kapı kolu belki koymayabilirler. Asıl önde reklamını yaptığım stoplara geldik. En çok beğendiğim kısmı otomobilin. Gene C formu korunmuş ve olabildiğince de yukarıya alınmış stopların tasarımı. Ve bagaj kapağı üzerinde bir önceki nesilde plakalık vardı. Artık burada model ismi yazıyor. Plakalık birazcık daha aşağıda. Onun için sade yüksek bir görünüm elde edilmiş bana sorarsanız. Burada tabii tek pürüz bagaj açma düğmesi birazcık aşağıda, eğilmek, böyle hafif bir kaykılmak gerekiyor. Evet, bagajı açtığımızda da çift zeminli bir bagaj karşımıza çıkıyor. 422 litrelik bagaj 536 litreye kızaklı arka koltuklar sayesinde ulaşabiliyor. Bagaj zeminde dediğim gibi çift zeminli olmasıyla hem bagajı ikiye bölebiliyorsunuz yüklemelerinizi, hem de devrilecek belki bir hani su taşıyorsunuzdur. O gibi eşyaların birazcık daha aşağıda korunaklı olması sağlanabiliyor. Ben de çantamı buraya astım. Şurada küçük bir askı var. Onu göstermek için böyle koydum. En azından bagaj hakkında bir fikriniz olabilir. Rakamlardan bahsediyoruz ama belki böyle bir çantayla en azından iç hacmi hakkında bir fikriniz olabilir diye düşündüm. Dediğim gibi iki tane burada bir küçük kanca var eşyaları sabitlemek adına. Bagaj zemininde sert bir panzidotla şöyle göstereyim onu da. Böyle bagaj zemininde yükseltebiliyoruz. Evet, burada kocaman bir kol var. Kızaklı olan ikinci sırayı bagajdan da öne doğru alabiliyoruz. Böyle kendimize doğru çektiğimizde o devasa bagaj hacmine ulaştık. Tabi burada arka koltuklarda oturan yolcular için pek bir alan kalmıyor. Onu da otomobilin içerisine geçtiğimizde bakalım. Hadi gelin. Evet, Captur'un arka koltuklarındayız. Baş mesafesi sorunu yok. Arkada diz mesafesi sorunu da yok. Ön koltuklar gene bana göre ayarlı ama bu koltuk sırtlıklarının oyuntulu tasarımı sayesinde ve altına da ayaklarımız rahatlıkça girdiği için diz mesafesi gayet rahat. Aslına bakarsanız bir önceki nesle göre sadece 2 mm'lik bir artış var dingil mesafesinde. Ama iç mekandaki bu akıllıca tasarım sayesinde daha ferah hissettirdiğini söyleyebilirim. Diz mesafesi, baş mesafesi konusunda. Ama yüksek kapı içleri tasarımı ve birazcık da dar arka camlarla tabii tamam güvende hissettiriyor ama birazcık da karanlık hissettiriyor hafiften. Arka camlarımızın renkli olmasında da tabii bunun etkisi var ama arka cam da biraz dar. Bu da tabii hem görüş açıları hem de arka koltuklardaki kabin aydınlığını da biraz kısıtlıyor.
Burada bir şaft tünelimiz yok yüksek. Gayet rahat bir şekilde ayaklarımızı sağa sola açabiliyoruz ve ortaya da bir yolcu oturabilir. Tavanda onu engelleyecek bir şey yok. Açılabilir bir cam tavanımız yok. Bu da baş mesafesine ödün vermiyor ama olsaydı en azından daha aydınlık bir kabin elde edilebilirdi. Arka koltuklardaki yaşam alanıyla yükleme alanı arasında bagajda da bahsettim. Seçim yapmak size kalıyor. Şu anda normal pozisyon bu. Ama burada bir demir kol var. Aynı zamanda bagaj içerisinde de var o. Bunu öne doğru çektiğimizde 16 santime kadar ileriye gidebiliyor. Ben en öne çekebilecek miyim? Çekemiyorum. Yani fiziksel olarak mümkün değil. Bunu en fazla mantıklı olarak şu kadar öne çekebilirim. Belki bu koltuk da biraz ileride olursa gene bagaja epey katkı sağlıyor. Ve basit bir şekilde bu öne ve arka ilerleyebiliyor. Dediğim gibi 16 santim ileriye ya da normal pozisyona alınabiliyor. Burada bu orta kol dayamanın birazcık gene arkaya doğru uzadığını görüyoruz. 12 voltluk bir giriş ve iki tane de normal USB'miz var. Ve havalandırma ızgaları da unutulmamış. Bunlar da güzel detaylar. Şimdi artık ön koltuklara geçip oradaki yaşam alanına bakalım. Otomobilin içerisine ilk girdiğimizde sürücü koltuğuna özellikle telefonumuzu ne yapacağımızı düşünürüz. Gözümüzün önünde olsun isteriz. Şu vitesin hemen önünde bir alan var. Benim telefonum buraya sığmadı bir şekilde. Artık telefonların boyutları biraz büyüdü. Ama tabii ki orası onun için tasarlanmamış sadece. Şu konsol havada asılı gibi duruyor. Yani vitesin altı boş. Çünkü mekanik olarak vites bir yere bağlı değil, elektronik olarak yönetiliyor. Onun altındaki o boşluğu da hem böyle tasarım oyunu yapılmış hem de kablosuz şarj için ve büyük boy bir telefonda sığabileceği kadar geniş bir şekilde yapılmış. Buradan da göz ucuyla da telefonu görebiliyorum. Şu anda şarja da başladı. Hazır bu elektronik donanımlardan bahsediyorken dokunmatik bir dikey multimedya ekranımız ve dijital bir gösterge grubumuz var. 9.3 inç multimedya ekranımız, 10.2 inçlikte dijital göstergemiz var. Bunun dikey olmasını ben beğeniyorum açıkçası. Özellikle navigasyon kullanırken haritayı daha onlar da zaten lansmanda aslında bunu da anlatmışlardı. Haritada daha uzun bir mesafeyi görüyorsunuz yataya göre. O anlamda daha kullanışlı olduğunu söylemişlerdi. Şimdi ben de şöyle haritayı açtım. Şöyle kapasitif de bir ekran. Tablet artık hassasiyetinde bu sistemler gayet net bir şekilde yönetilebiliyor. Şöyle görebiliyorum da. Daha fazla haritayı görebildiğim bir ekran tasarımı var. Dokunma hassasiyeti de fena değil ama tabii artık o kadar iyileşti ki rakipleri. Yani ben bu otomobilin ilk lansmana gittiğimde çok iyi bir ekranı var diyordum ama şimdi yeni rakiplerini görünce daha iyisi de olabildiği, yani cep telefonuyla ya da bir tabletle aynı hızda olan ekranda görüyoruz. Yani bu da fena değil. Birazcık bekliyor tabii, birazcık düşünüyor. O kadar olabilir. Sonuçta otomobilin içerisindeyiz.
Altında fiziksel düğmeler de var. Burada sürüş modlarını yönetebildiğimiz bir düğme var. Hemen My Sense diye geçiyor. Spor ve Eco seçeneğini hemen net bir şekilde görüyoruz. Bu biraz daha sürüşte konuşacağız. Biraz daha sportif ya da daha ekonomik kullanıp kullanmayacağınızı seçebiliyorsunuz. Otomobilin menüsünün altında kısa yol tuşları da var. Hemen burada kamera düğmesine baktığımızda etrafını 360 derece görebildiğimiz kameraları, görüntülerini görüyoruz. Logonun o öndeki devasa logonun ortasında, bagaj kapağı üstünde ve aynaların altında birer kamera var ve otomobilin etrafını bu sayede görebiliyoruz. Park ve manevralarda ki özellikle bir yere park ettiniz, acaba yanında belki biri bir eşya koymuştur, kaldırıma çok yanaşmışsınızdır ya da bir sokak hayvanı orada yatıyordur. Onları görebileceğiniz, dikkatli bir şekilde bakabileceğiniz bir kamera sistemi düşünülmüş. Aynı zamanda tabii park asistanı da var. Size otoparktan çıkartan ya da park ettiren çok da güzel bir sistem var. Bunların altında da dijital bir otomatik klima kontrolü var. Bu soldakinle şiddetini ayarlayabiliyoruz. Burada ortadakinde de sıcaklığı ayarladıktan sonra sağdakinde de yönünü ayarlayabiliyoruz. Onların hemen yanında da işte iç sirkülasyon ya da rezistansların kullanılacağı düğmeler var. Bu klima kumandasının ayrı bir yerde olması bu pratiklik anlamında iyi olmuş. AUX girişi ve 2 adet USB ile 12 voltluk girişte unutulmamış. Buradaki hem eşya gözleri bolluğu. Şu kol dayamanın altında bir derin eşya gözümüz var. Oraya acaba termos sığar mı? Bakayım. Sığmadı. Yani oraya pek bir şey sığmıyor. Yani kalem belki konulabilir. Bardaklık büyük boy bir termosu da sığabiliyor ve kolumuzu rahatsız etmeyecek derinlikte. Hemen onun önünde de anahtar için güzel bir yuva yapılmış. Anahtarsız girişme çalıştırma olduğunu söylemiştim. Bu anahtarı cebimize mi koyduk, montumuzun cebinde mi diye aramıyoruz. Hemen yanında da elektrikli park freni ve auto hold düğmesi var. Gayet sürüş pozisyonu oturması içinde rahat hissettiriyor ve yüksek bir sürüş pozisyonunda oturuyoruz. Şimdi yola çıkıp bunu bir tecrübe edelim. Motorumuzu da çalıştıralım, turbo benzinli motorumuzu. Artık şu orman içerisinden bir yola doğru çıkalım. Evet, Captur'la yola çıkmaya artık hazırız. Gidiyoruz. Bozuk orman zemininde yolculuğumuza başladık. Tabii çok aşırı çukurlar var burada. Süspansiyonda birazcık tabii sert çalıştığını burada duyuyoruz. Biraz sarsıntıyı absorbe etmekte zorlanıyor bu kadar bozuk bir zeminde. Şimdi çok kısa bir süre sonra da zaten düz asfalta çıkacağız ama bu alanı da görmek istedim. Süspansiyon tepkilerini merak ettim. Normal bozuk zeminde şimdi geçtiğimiz yer, burada hiçbir sorun yok. Gayet rahat bir şekilde süspansiyon gürültüleri saklayabiliyor o tür alanlarda. Ama tabii çok bozuk zeminlerde bu konuda yapacak bir şey yok.
Boyutlarının küçük olması tabii dar alanlarda, böyle patikalarda, orman gibi ağaçlık yerlerde büyük avantaj sağlıyor ama asıl kullanım amacı şehir içi olduğu için şehir içerisinde park ve manevralarda büyük bir avantaj sağlıyor. Yerden yüksekte oturmamız da trafiğe hakim olmayı kolaylaştırıyor. Dışarıda en çok merak ettiğimiz şey bu iri aynaların görüş açısını etkileyip etkileyemeyeceğiydi ama sürücü yüksek bir yerde oturduğu için aynalar göz hizasında değil de daha aşağıda kalıyor ve çapraz görüş açısını etkilemiyor fazla ve kapı üzerinde yerleştirilmesi sebebiyle de sol çaprazda bir kelebek camı da var. Tamamen tertemiz bir sol çapraz görüş açımız var. O anlamda da başarılı. Arka cam birazcık dar ama çok kötü değil. Arkada birazcık hani karanlık ve görüş açısını birazcık kısıtladığını söyleyebiliriz ama gayet makul derecede o. Genel olarak yüksek sürüş pozisyonundan trafiğe hakim olmak güzel. Süspansiyondan bahsediyorduk. Sertliğinden ve yumuşaklığından. Bozuk zeminde evet birazcık gürültülü çalıştığını, darbeleri emmekte zorlandığını söyledik ama böyle bir pürüzsüz asfaltta gayet akıcı bir şekilde konforu çok bozmadan ilerliyor. Asıl tabii virajlarda bu yüksek karoserin salınımlarını nasıl koruduğunu merak ediyoruz. Şimdi birazdan da zaten virajlı bir rotaya gireceğiz. Sürüş modlarından da hemen şurada MySense'i açıp Sport'u aldığımızda birazcık daha motor devrini yukarıda tutuyor. Birazcık daha sportif hissettiren, direksiyon sertliğini de birazcık daha arttıran bir mod bu. Böyle virajlı bir rotada bunu tercih etmek daha keyifli. Evet, yani sınırları çok zorlamadığınızda size güven verdiği o noktayı aşmıyor kolaylıkla. Ama tabii karoser salınımları yerden yüksek karoser sebebiyle birazcık var. O da amortisör sisteminin bir yumuşaklığıyla da alakalı biraz. Şöyle birkaç tane keskin virajım var. Şimdi onlara da bakmak istiyorum. Direksiyon arkasındaki vites kulakçıklarıyla da çok kolay bir şekilde vitesi yönlendirebiliyorum manuel olarak. Çift kavrama şanzımanı zaten akıcı bir çalışma karakteri var, pürüzsüz ve akıcı. Evet, dediğim gibi sorunsuz bir şekilde, yani makul hızlarla ilerlediğinizde viraj alma kabiliyetinde de beklediğinizi rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani tabii aşırı derece sınırlar zorlanırsa karoser salınımları tabii ki artacaktır. O amaçla tasarlanmadı Captur. Yani çok dinamik sürüşlerin üstesinden gelme iddiası zaten yok. Ama şimdiye kadar bu geçtiğimiz virajları keskin ve hızlı virajlar aslında bakarsanız bunlar. Gayet güven verici bir şekilde hiç tedirginlik etmeden geçebiliyor. Hızımız biraz ortalamanın üzerinde, o ağırlık transferini bir merak ettiğimiz için birazcık arttırdık. Şimdi sürüş modlarından bir de Eco'yu alalım. Artık burada düz rotamız. Daha sakin bir şekilde ilerleyelim bakalım.
Direksiyon yönlendirme hassasiyeti, yani gaz pedalının ne kadar küçük hareketlerle cevap vermediğini söylediğimizde de aynı şekilde direksiyon da öyle. Yani çok küçük hareketlerle yönlendirme hassasiyeti sportiflik anlamında bir iddia sunmuyorken makul bir şekilde yumuşak yönlendirilebilen, geri bildirimlere yeterli olan bir direksiyon sistemi var. O anlamda sorunsuz olduğunu söyleyebilirim. Tabii sınıfında farklı ihtiyaçlara göre direksiyon ve süspansiyon ayarına sahip olan modeller var. Yani sportiflik istenildiğinde başka bir modele yönelmek lazım ama konfor konusunda, direksiyon ve gaz tepkileri konusunda Captur sorunsuz. Test aracımızda 1333 cc'lik 130 beygir gücünde 240 Nm'lik maksimum torka 1600 devirde ulaşan bir turbo benzinli motor var. 4 silindirli motor. Gayet sessiz, sarsıntısız ilerleyen ama küçük gaz tepkileri değil de birazcık daha fazla gaza basmayı gerektiren bir yapıya sahip. Çift kavramalı 7 ileri vitesli otomatik şanzımanla ve önden çekişle geliyor. 0-100'ü fabrika verine göre 9.6 saniye olarak belirtilmiş. En çok merak edilen sorulardan bir tanesi de tabii ki yakıt ekonomisi. 5,6 litre bölü 100 km fabrika verisi var. Test ölçümlerimizde de 6,7 litre bölü 100 kilometrelik ortalama tüketim elde ettik. Ama şehir içerisinde dur kalk biraz fazlalaştığında, aracın içerisindeki yolcu sayınız artıp biraz yükünüz de arttığında 7 litre bölü 100 kilometre seviyelerine rahatlıkla ulaşıyor. Ama bu bile gene sonuçta 4 silindirli turbo benzinli bir motor için, B segmenti bir crossover sınıfındaki model için makul olarak kabul edilebilir. Günün sonunda şunu söyleyebilirim. Captur, Clio ile aynı platformdan üretilmesine rağmen onunla farklılaşabiliyor. Özellikle direksiyondaki hissiyatı oldukça farklı çünkü çok yüksek bir, ona göre çok yüksek bir sürüş pozisyonunda birazcık daha sallantılı bir sürüş ama bu sürüş güvenliği olumsuz etkilemeyen bir sallantı. Virajlarda da, hızlı virajlarda ve dönüşlerde de birlikte geçtik. Gene de konforlu, şehir içerisinde ihtiyaçları fazlasıyla karşılayabilen, hatta bu boyutlarla ve sunduğu bagaj hacmiyle şehirler arası yolculuklarda bile sürücüsünü memnun edecek bir alan sunan ve hızlanma konusunda da tatminkar olan bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere.